Çing çang çong, çang çing çing çong. Nihale! Nihale uyuyor musun kız? Nihale kocan geldi. Çang çing çong, çing çang çing çang çong, çang çing çong, çing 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 çing, çang çing çing çing. Nihale, kız. <laughs> Vallahi dayak atmayı özledim ha. Neyse uyurken döveriz canım, öyle bir fantezi yaparız. Ne demişler? Dayak Çin'den gelse atınız. Çang çing çong. Nihale kız. Evcağızım, evcağızım, sen bilirsin halcağızım demişler. İnsanın evi gibisi var mı? Nihale vallahi sen güzelleşmişsin, dövülmeyi, dövülmeyi. Hemen geliyorum sana, hemen geliyorum kız. Şu ceketimi, üstümü, başımı çıkarayım bari, müsaade et. Hemen geliyorum sana Nihale. Vallahi çok özledim ha. Allah.
Kiminle konuşuyorsun lan?
Seninle konuşuyorum lan, kimle konuşacağım geri zekalı. Aç bakayım şu yüzümü bir.
Ne yapıyorsun pis sapık? Ruh hastası! Terbiyesiz sinsi sinsi gelmişsin.
Bu kim Nihale?
Jülide, Jülide, kaç kurtar kendini kızım Jülide.
Kız dur kız, uyandırma hemen. Acık kolumu bükeyim, bir şey yapayım ya. Hemen uyandırma ya. Acık saçığım maçığım bir şey çekeyim. Ondan sonra uyandırsın, vallahi özledim.
Ya sabah ayısına.
Ay ne yapıyorsunuz ya tepemde vır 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 zır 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 dır dır dır. Ah!
Ah günaydın Jülide. Ay Kubat da geldi böyle Çin maceralarını anlatıyor bize. Sonra ne oldu?
Sonra işte adam benim kolumu bükmeyle kahvaltıya oturmamız bir oldu.
Aa, iyi iyi artık. Ay vallahi çok komikmiş maceraların. Kahvaltıda devam ederiz onları. Jülide sen kahvaltıya kalıyorsun değil mi?
Ben gideyim. Ne de olsa sizin konuşacak, paylaşacak, dertleşecek çok şeyiniz vardır.
E güzel bak, çok akıllıca fikirleri var ya.
Ay olur mu şekerim, canım, aşkım benim Kubat'ım. Misafirperverliğine hayranım vallahi. Hadi bakkala koş da bir ekmek kap gel. Ben de çayları demleyeyim.
Ben de gideyim.
Sen otur. Sen koş.
Yok ben gideyim.
Otur. Otur otur. Hadi koş.
Aman be Allah Allah ya.
Otur.
Yeni gelmiş Çin'den adam ekmeğe gönderilir mi? Hayret bir şey ya.
Çok güzel misafirperversin Kubat'ım. Hadi hadi.
Nihayet yalnız kaldık Nihale. Sen de heyecanlı mısın?
Ya çok heyecanlıyım Kubat'ım. O yüzden çaydanlıkla geziyorum.
Vallahi bazen bu senin ayakta kalma içgüdüne var ya, hayranlık duyuyorum ha.
Sakın ani bir hareket yapma Kubat'ım. Yoksa haşlanırsın.
Lan enayi, elindeki çaydanlık soğuduğu zaman ne yapacaksın? Nereye kaçacaksın?
Ulan Kubat'ım. Ta Elin çinlerine. Yani sadece beni dayak atmak için mi özledin? Yani insan bir öpmek, koklamak, fanfini finfon yapmak gelmiyor mu aklına yani?
Gelmez mi lan, delirdin mi? Sabah Jülide'yi burada gördüğümde üstüne atlıyordum vallahi, çok heyecanlandım.
Ya sen ne aşağılık bir adamsın ya Kubat'ım.
Şaka yaptım lan kedi canına. Kedi canına. Şaka yaptım, manyağa bak ya. Yoksa ben seni döveceğim ama ara sıra da seveceğim yani. Bir vuracağım bir duvar vuracak. Bir öpeceğim bir duvar öpecek.
E o zaman tamam ulan. Vur. Vur hadi. Vur hadi vur. Vur da kurtulayım yani, ne yapayım?
Hazırsın yani.
E hazırım tabii.
Ya şu çaydanlığı bırak da bir an önce başlayalım. Vallahi heyecandan öleceğim.
Tamam ya tamam. Vur ulan. Vur, başla başla da bitsin bari adamım.
Ya başlayacağım, vuracağım da Nihale. Önce biraz ısınma ve esneklik hareketleri yapayım. Ne olur bir tarafım bir şey olur bak, bekle hemen geliyorum.
Vurdun mu? Dövdün mü? Ne oluyor? Vurdun mu? Bu ne hareketler ya?
Ket! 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 Oy! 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 Oy!
Ah! Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Tam zamanında cuk yani. Artık hareketlerini bana başka bir sefer gösterirsin Kubat'ım. Kapıyı açmak zorundayım yani. Ay hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay inanmıyorum. Buyurun buyurun.
Yanlış bir zamanda gelmedim inşallah.
Hayır hayır hayır, tam zamanınızda geldiniz. Cuk yani, saçmalamayın lütfen. Buyurun, ayakta kaldınız, oturun. Yalvarırım.
Yok, ben tuvalete girmeye geldim.
Olur, o da olur. O da olur.
Tuvaletin kapısı içeriden kilitleniyor mu?
Merak etmeyin, siz rahatınıza bakın. Biz gerekirse dışarıdan kilitleriz.
<laughs> Çok esprili Kubat'ım benim. <laughs> Ay, ay. Allah'ım Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim, güzel Allah'ım. Allah'ım Allah'ım ya Rabbim.
Ay halacık ya kusura bakmıyorsun değil mi, böyle gel git sana da çok ayıp oluyor.
Ay ne ayıbı halacığım yani, istediğiniz zaman gelin tuvalete şey yapın yani.
Halacığım ben de bu akşam duş için gelebilirim, tamam mı?
Gel gel keseye de gel. Bir çay içseydiniz bari. Ha? Kızlar gitmeyin.
Ay yok yok halacığım, benim ödevim var, biz gidelim.
Ha.
Benim de ödevim falan var.
İyi madem, Allah zihin açıklığı versin. Öp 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 hadi. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz halacığım.
Eniştecik görüşürüz.
Görüşürüz sıkıştığınızda her zaman.
Her zaman. Allah zihin açıklığı versin.
Olur olur.
Evdekilere de selam.
Olur söyleriz.
Tamam. Ah.
Hadi Nihale yeter ya. Vallahi iki tane çakacağım artık, yeter ya.
Of ulan Kubat. Çak. İki tane değil, bir de benden üç tane çak. Evet hazırım, buradayım. Bekliyorum. Ne geçecekse eline bilmiyorum artık.
Dur çakayım bakayım ne geçecek. Vallahi ben de merak ediyorum ya. Orada böyle börtü böcek yemekten anam ağladı. Hazır mısın?
Ay ne mide varmış sende de çöp. Ya Kubat'ım bir şey diyeceğim. Sen bugün dükkanı açmıyor musun yani?
Tamam şu gözünü kapatayım, gidip dükkanı da açacağım ya. Bu ne acele? Hazır mısın?
Hazırım ulan.
Allah'ım Allah'ım. Çok seviyorsun beni ya Rabbim. Halacığım o ben. Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Tuvalet müsait mi?
E tuvalet müsait, yatak odası müsait, mutfak müsait. Komple müsaitiz yani.
Tamam. Vay Tibet Kubat'ım, hoş geldin.
Ne haber kız?
E işte idare eder. Gözüne ne oldu? Çizsedine mi çarptın?
Yok ya, orada böyle böcek falan yerler ya. Bir tane de ben yiyeyim, tadına bakayım dedim, gözümü soktu.
Gazete mi aldın? Dergiler de var. Hadi hadi gir içeri. Gir içeri. Oh. Allah'ım Allah'ım.
Ya Nihale ben dükkana gidiyorum vallahi, sıkıldım bunaldım ya.
E daha karpuz keseceydik.
Karpuz kesecekmişiz. Akşama keseriz.
Gerçekten mi?
He gerçekten. Kestiğim zaman görürsün hem de.
İyi madem heyecanlandım ama anca gidersin sen de. Hadi hayırlı işler olsun Kubat'ım.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.